Bu heyecan e, balıkçıların arasında yaşanan en büyük heyecan. Büyük hazırlıklar yapıyorlar av yasağı dönemi boyunca. Denize hazırlanıyorlar ve bugünü iple çekiyorlar. Az önce de dualarını ettik. Bereketli bir sezon diledik. Hayırlı bir av sezonu diliyorum. Rabbim kazasız, belasız, sakatlık olmadan bol, bereketli bir sezon nasip etsin hepinize. Rabbim denizin zorluklarından sizleri korusun. Kolaylıklar sağlasın. Peygamber Efendimiz yoldaşınız olsun. Onun duası üzerinize olsun diyorum. Hepinize hayırlı bir av sezonu diliyorum.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.